Eyüp Küçükçakmak, Genel Başkan Yardımcısı, Türkiye Genel Başkan Yardımcısının acele uçağı olduğu için onu ikinci olarak buraya davet etmek istiyoruz. Ardından Avrupa Tümsiad Genel Başkanı Cahit Kerenciler, Federal Milletvekilimiz Hilal Hanım, Ali Çağlar Bey ve en son olarak da tabii bize bilginin de daha detaylısını verecek, Tümsiad hakkındaki kafamızdaki bütün soruları yok edecek Hasan Sert Bey'e mikrofonu vermek istiyorum. Ama öncelikle gelin bakalım bir izleyelim. Tümsiad nedir, nelerle meşguldür ve ne zaman başlamıştır çalışmalarına, bununla alakalı daha detaylı sinevizyon gösterisini izleyelim.
Dünyanın gözdesi, mevsimlerin kavuşma sırasını hasretle beklediği güzel diyar. Türkiye. Verimli topraklarıyla doğurgan bir anne, misafirperver insanlarıyla huzurlu bir misafirhane, yeşiliyle davetkar bir dost, zengin kaynaklarıyla vefalı bir arkadaş, tabii.
Ayrıca Anneler Gününüzü kutlu olsun diyorum. Değerli başkanımız, Genel Başkanımız Doktor Hasan Sert ve Avrupa Genel Sekreteri Eyüp Bey, Avrupa Başkanımız Cahit Kerenciler ve Avrupa Genel Yönetimi. Bizleri bugün yalnız bırakmayan Sayın Federal Milletvekilimiz Hilal Yalçın, Belediye Başkan Yardımcısı Ali Çağlar Bey'e ve Belçika Türk Dernekleri Birliği Başkanı Rifat Can ve diğer dernek başkanlarına Belçika'nın değişik beldelerinden gelen değerli iş adamları ve muhterem misafirler. Belçika Tümsiad Başkanı olarak TÜMSİAD'ın Belçika'da yapmış olduğu bu toplantıya siz değerli konuklarımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli konuklar, sizlere kısaca Belçika'da yapmış olduğumuz faaliyetleri anlatmaya çalışacağım. Ama yaptığımız güzel faaliyetler var. Bugün aramızda çok değerli misafirler olduğundan dolayı sözümüzü kısa tutmaya çalışacağız. Bizler Tümsiad olarak ne yaptık? İş adamlarının ve tecrübeli elemanların mesleki, sosyal ve kültürel gelişimlerine destek olduk. Küçük, orta ve büyük ölçekli işletmelerin iş ve işleyiş sistemlerinin geliştirilmesine katkıda bulunduk. İşletmelerimizin toplam kalite yönetimi standartlarına uygun çalışmalarını teşvik ediyoruz.
Özel sektörün ara eleman ihtiyacını karşılamak için uygulanabilir projeler üretiyoruz. Belçika ile Türkiye arasında köprü vazifesi görüyoruz ve sağlıklı çalışmalarına vesile oluyoruz. Bizler Tümsiad olarak en önemli hedeflerimizden biri olan güzel nadide memleketimizi hak ettiği konuma ve kaliteye kavuşturmaktır. Bizler Tümsiad olarak en önemli hedeflerimizden biri olan memleketimize en güzel hizmetleri götürmektir. Belçika, Hollanda, Fransa, Danimarka, Almanya'daki esnaf arkadaşlarımızı birbiriyle kaynaştırıyor ve birbiri ile ticaret yapmaya teşvik ediyoruz. Bunun çok güzel örneklerini görmekteyiz. Ticaretlerini sağlıklı şekilde yürütmektedirler. Üyelerimiz arasında ekip çalışması anlayışını yayarak kurumsallaşmaya ve köklü müesseselerin ortaya çıkmasına katkıda bulunuyoruz. Toplumumuzun kültürel ve manevi değerleri ile beslenmiş, evrensel iş ahlakını özümsemiş, örnek iş adamı ve verimli işletme modelinin oluşmasına ve yaygınlaşmasına destek oluyoruz. Üyelerimize karşı hizmetlerimiz, İşverenlerin genel sorunlarını araştırıp ve yetkili kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği içerisinde bu sorunlara kesin ve kalıcı çözümler geliştirmek için çalışıyoruz. Sektör temsilcileriyle görüşerek ülke ekonomisinin sektörel bazdaki makro dengelerinin sıhhatli bir tarzda oluşması için projeler üretiyor ve üyelerimize bunu takdim ediyoruz. İş adamlarını ilgilendiren sanayi ve ticari politikalarının oluşturulması ve uygulanabilmesi için gerekli mercilere görüş bildiriyoruz. Tüm iş adamları arasındaki işbirliği ve iletişim faaliyetlerini güçlendirmek için gerekli olan bilgi alışverişini yaygınlaştırmak ve bu konudaki çalışmalarını teşvik ediyoruz. Üyelerimizin iç ve dış pazarlarda güvenli ve kazançlı ticaret yapabilmeleri için gerekli çevrelerin, ortamların oluşturulmasına, geliştirilmesine katkıda bulunuyoruz. Türkiye'nin yurt dışında tanıtımını sağlamak amacıyla gerçekleştirilecek projelerde etkin rol oynamaktayız. Hedeflerimizden biri Çin'de danışma bürosunu açmak ve üyelerimizin daha sağlıklı ticaret yapmasını sağlamak. Şu anda değerli komisyon başkanımız Turan Saylam kardeşimiz Uzak Doğu'da çalışmalarını yürütmektedir.
Kısaca da füzyonumuzu açıklayayım. Tümsiad İş Adamları Derneği olarak yerel ve evrensel değerlere sahip, azim ve kararlılıkla bütün insanlığa hizmet eden dürüst, dinamik ve çalışkan, girişimci, gelişime açık, geleceğin dünyasında söz sahibi olan, dünyadaki tüm ülkelerde Türkiye'yi marka haline getirecek iş adamları kuşağı oluşturmaya çalışıyoruz. Değerli misafirler, beni acizane can kulağıyla dinlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok sağ olun.